Kağıtları birbirine tutturmak için kullanılan telden yapılmış araç.
Ataç.
Ataş. Doğru cevap.
Ataş.
Efendim 5 harfli ilk kelimemiz geliyor. Bakalım ne sormuşuz. Birini bir göreve getirme, atama.
Neden gelmedi aklıma?
Normal. Atamam çıktı. Beni atadılar.
Tayin.
Tayin doğru cevap. Efendim 5 harfli ikinci kelimemiz yine leziz bir kelime. Allah'ından bul sevgili editör, buyursunlar. Ana malzemesi köftelik bulgur olan nar ekşisi, çeşitli baharatlar ve yeşilliklerle hazırlanan bir tür salata. Annem o kadar iyi yapar ki.
Kısır.
Kısır doğru cevap. Olsa da yesek. 6 harfli ilk kelimemiz geliyor sevgili acıkmış, ağzı sulanmış olanlar. Stadyumda seyircilerin oturduğu koltuklu veya basamaklı bölüm.
Tribün.
Tribün doğru cevap. Efendim 6 harfli ikinci kelimemiz geliyor. Mastarla, 3 harfli mastarla biten bir kelime. Bakalım nasıl sorusu. Ot, tüy, saç gibi şeyleri çekerek yerinden çıkarmak. Çekip koparmak.
Yolmak.
Yolmak doğru cevap. 7 harfli ilk cevabımız için bakayım size söyleyebileceğimiz bir şey var mı? Eski bir sözcük ama yaygın kullanılıyor. Aha da sorusu şu şekilde. Bitkinlik, güçsüzlük, dermansızlık, zayıflık anlamlarında bir söz. Arapça kökenli.
Arapça kökenli. Mastar falan yok galiba.
Yok efendim, mastar falan yok.
Güçsüzlük dermansız.
Bitkinlik, güçsüzlük, dermansızlık, zayıflık. Yani daha doğrusu böyle bir daha çok böyle zayıflıktan bitkinlik gibi.
Yorgunluk gibi değil.
Yok. Böyle zayıflıktan dermansızlık gibi.
İzafet
Ne? Öyle kafası ama şey baş, böyle bir aklınıza gelmeye başladı.
gibi. İzafiyet mi diyelim?
Efendim bir harf fazla. O hayır yanlış.
İzafiye.
Baştaki fazla.
Zafiyet, pardon, zafiyet.
<laughs> Zafiyet.
<laughs> Evet, zafiyet.
<laughs> Zafiyet.
Teşekkür ederim. <laughs>
<laughs> Evet, gerçekten Einstein'ın da bize selamı var sevgili izleyenler.
Teoriye kadar gittim ben, evet. <laughs> Einstein'da kemiklerini sızlattık.
<laughs> Efendim yarışmanın tam ortasındayız. 3700 puanımız var. 2 dakika 24 saniyede süremiz var. Puan da iyi, süre de iyi.
Ne güzel.
Bundan sonra zaten çok stresiniz yok. Ama işte şeyi kontrol etmemiz lazım. Bu kaybolmaları falan.
Evet, evet.
Yani o işte baktınız kafa gidiyor. Soruyu tekrar okuyun, beni dinleyin, seçin birini yani o yardımcı olacak.
Anlaştık.
Efendim ikinci 7 harfli kelimemiz geliyor. Uzaydan gelen bir sorumuz var. Gelsin bakalım.
Gezegen güzergahı.
Sistem.
Yok.
Güneş sistemi.
Güzergah.
Anlıyorum galiba ama kelime gelmiyor aklıma bir türlü.
Evet. Evet. Çok haklısınız. Çünkü editörümüz Üsküdar Ümraniye otobüs hattı gibi sormuş.
Gezegen güzergahı.
Evet.
Yörünge.
Ne?
Yörünge.
Yörünge doğru cevap. Efendim 8 harfli ilk cevabımız bilindik bir söz. Hemen de bulacakmışsınız gibi. Buyursunlar bakalım nasıl sormuşuz. Maddi veya manevi bir zarar karşılığında ödenen para.
Tazminat.
Tazminat doğru cevap. Efendim ikinci 8 harfli cevabımız tek kelime ve mastarla bitiyor. Buyursunlar sorusunu görelim. Mecazi anlamda bazı yiyeceklerin diriliğini gidermek için hafifçe çok az pişirmek.
Öldürmek. Öldürmek.
Öldürmek doğru cevap.